Merhaba arkadaşlar, Hippie Gaming T R'den herkese selamlar. Bu bölümde e, Minecraft'ın bilinmeyenleri ikiyi çekiyoruz. Evet. Şimdi bu arada açıklayayım. Üstümdeki zırh e, Minecraft'la bir alakası yoktur. Tamamen bir mod ekliyor fakat hangi mod bilmiyorum. Şimdi ilk olarak buna bir bakalım. Aslında e, tasarımına hiç bakmayın çünkü bir tasarım değil. Ee, şimdi üst üste yatak koyma. Ee, aslında bu arkadaşlarınızla oynuyorsanız gerçekten güzel bir şey. Bunu nasıl yapıyoruz? Hemen göstereyim. Öncelikle altı blok koy-, koyuyorsunuz. Ee, sonrasında bu tarz koy, bu şekil koyduğunuzda ve altını kırıp aynı şekil koyduğunuzda oluyor. Ee, isterseniz bunu hani, e, şöyle yaparsınız. Ne bileyim hani veya üstünü kapatırsınız. <clears throat> Üstünü kapattığınızda da uyuyabiliyorsunuz zaten. Ee, şimdi bu basit bir şey. Söyleyeyim, söyleyeyim dedim. Şimdi bu gördüğünüz şeyler birer ev. Evet. Birer ev. Nasıl ev? Hemen göstereyim. Şimdi burada benim bir evim var. Korkmuyorum. Ee, ve atlıyorum. Ee, ben fark edemedim ne kadar canım gitti. Evet, işte benim ufak bir evim. Buradan çıkış için tabela vesaire koyarsınız. Tekrardan deniyorum. Ee, buradayım. Şimdi bakıyorum ne kadar canım gitti. Bir kalp. Evet. Bir kalp. Ama ölüm riski yok mu? Tabii ki var. Nasıl var? Şöyle mesela. Bakın. Hı, pardon, pardon, pardon. Çok özür dilerim. Üstümde zırh varken, e, sizce de ölmemem zor değil mi? Tekrar deniyorum. Geldim. Atladım. İki buçuk kalp. Evet. Ölelim. Öldüm. Şimdi e, ölme riski var demiştim. Nasıl var? Ben buraya böyle gelir, böyle girersem, e, ölüyorum. Evet. Tam sıfırdan ölüyorum hem de. Nasıl giriyorum? Buraya böyle dibine kadar geliyorum. Hani şöyle shift'e basarsınız veya göz kararı. Tabii benim gibi böyle yapmayın. Evet. Ee, böyle geliyorum. Ya. Evet. Sağlık olsun. Geldim böyle.
Zıplıyorum. Bir kalp. Dersiniz ki ben beceriksizim. Güzel. Bakın. Burada daha büyüğü var. Bunu nasıl yapıyorum? Atlıyorum bildiğin içine. Bu kadar canımın gitmemesi gerekiyor. Dur. Bir daha deneyelim. Ee, full canım ver. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hiç sırası değil. Yaklaşık üç buçuk kalp canım gidiyor. Ee, ben denediğimde iki, iki buçuk kalp canım gidiyordu. Peki bunlar ne işe yarar? Bunlar e, serverda kullanabilirsiniz. Veya hani bir multiplayer arkadaşınızla oynuyorsunuzdur. Ve sıkılmışsınızdır artık hani. Kendinize özel böyle güvenli bir ev yapabilirsiniz. Siz burayı gördüğünüzde sizce hani kim olursa olsun atlar mı buraya? Şimdi evet. Hmm. Daha büyüğü. Hayır. Değil. Değil. Evet. Şuradan hemen öleceğim. Bu ne? Aslında bu daha güzel bir şey. Sanırım böyle öğreneceğim. Şimdi bunda ne yapıyoruz? Bakın. Ee, burada bir evimiz var. Ee, düzenek var falan. Evet, tahmin ettiğiniz gibi. Alttaki basınç plakaları. Aa, game mode'dayım sandım ve atladım. Alttaki basınç plakaları e, bu kapıyı açıyor. Oltayı alıyorsunuz. Ee, ateş sönsün ya. Lütfen. Sön artık. Ha. Oltayı alıyorsunuz. Atıyorsunuz. Olmadı. Bir daha. Ee, şans. Aslında pek şans değil. Bunun bir yeri var ve orayı tutturmanız yetiyor. Fakat ben e, her seferinde tekte tutturabildiğim halde şu an tutturamıyorum. Heh. Neyse tutturdum. Ee, bakın kapı açıldı. Ben bunu istediğim zaman kapatır, istediğim zaman kapatmam. Nasıl mı? Ya ben bunu e, sağ tıkla bırakırım ya da yatağa mesela. Ee, bir daha denemek istiyorum ben. Atıyorum. Tutmadı. bir, iki, üç, hadi ama dört. Ya bu kadar e, uzun olmamalıydı. Gerçekten uzun olmamalıydı. Pardon, pardon. Sadece bir şey bakmak istiyorum. Bu bölgeden atmam gerekiyor. Ben de aynısını yapıyorum. Ha, tamam. Şuradan yani. Doğru mudur?
Hı, neyse. Bu da böyle bir şey. Şimdi teker teker isterseniz yapımına geçelim. Ee, pek hani böyle abartı bir şey yapmak istemiyorum. Yani sadece göstereceğim. Hani bir ev tarzı yapmak istemiyorum. İlk olarak e, işte birlik bir alan açıyorsunuz. Artık ne kadar her şeye inersiniz bilemem. En üst değil, en üstün bir altına tabela. Onun bir altı değil, onun bir altına tabela. Şimdi buraya su koyuyoruz. Hani e, sönmemiz için. Ve buraya lav koyuyoruz. İş bundan ibaret. Söndük, geldik. E, şöyle yaparız. Hemen. Neyse. Buraya biz koyarız. Bu kadar. Gerçekten. Geldik. Yandık, söndük. Çok garip. Geldik, yandık, söndük. Neyse. Ee, hemen buna bir bakalım. Dörtlüye. Dörtlü e, pek masraflı değil aslında. Ona da bir tane e, lav kovasıyla, yani lavla yapabilirsiniz. Yine her zamanki gibi böyle her yere koyuyoruz. Bu kadar. Evet. Ee, en üst şu tabelanın bir altının bir altı. İşte anlıyorsunuz siz. Neyse. Bu normalde buraya koyulabilir. Şimdi buraya yine suyumuzu koyuyoruz. Bunu ben dört blok koyuyorum ama güzel görünmesi için hani tek blok şöyle yapabilirsin mesela bunu. Hani o kadar lav istemiyorsan. Geldik işte aynı şekil. Sonrasında mesela böyle yapabilirsiniz. Ee, şuraya, aa, pardon. Ha, dörtlüde bir de şöyle bir şey yapabilirsiniz. <clears throat> Özür dilerim. Mesela buradan koyarsınız. Hani buradan geldiniz böyle düştünüz falan, işte yandınız, söndünüz. Buradan gelirsiniz böyle. Tabii ben e, pek şey yap- yapmadım bunu. Bunlar böyle. Şimdi bu nasıl mı? Gayet basit. Basınç plakası tabii kesinlikle tahta olacak. Ee, sonrasında kızıltaş, bu kadar. Evet. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz bunu. Ben e, şöyle yapacağım. Evet. üç üç. Güzel. Sonra aşağı iniyorum. Ve e, yine her zamanki gibi şöyle en üstün bir altına tabelaları koymaya başlıyorum. Şimdi koyduk ama bu lav buradan akar. Nasıl mı? Ortasından. Şuraya da koyuyoruz. Hani, e, buna böyle tabela bir kere daha sağ tık yaptığımızda ortaya da koyar. Zaten başka da istemiyorum. Aa, yanlış oldu.
Lavları böyle koyuyoruz. Tabi bir tane koyacaksınız. Hani hayvan gibi mağaralardan lav bulup koymayın bence Survival'da. Survival. Evet. Sanırım bu. Bilemeyeceğim şimdi. Sonrasında basınç plakalarını böyle koydunuz. Her yere. Ve e, bir blok sadece altlarını yapabilirsiniz. Hepsini genişlettiniz. E, bitti. Buradan e, böyle bağladığınız zaman hepsini birbirine ve şimdi aslında pek şey yapmak istemiyorum hani uzağa falan. Neyse. Böyle. Buradan getirin bunu siz. Sonrasında şuraya bir şöyle minileyici alayım. Şöyle. Kapımız ıı, olacak. Evet. Kapı. Bunu tabii ki demir kapı koyacaksınız. Ee, söylememe daha gerek yok. Şimdi denememiz gerekiyor. Hmm, nasıl deneyeceğim hiç bilmiyorum. Evet. Denemeyi gördünüz. Ee, işte sonrasında böyle etrafını çevirirsiniz. Bunu bir ev yaparsınız. Büyük ev olur, küçük ev, siz bilirsiniz. Ee, kendi kararınız tabii ki. Ben e, bir blokluk, yani içi bir blok olan bir şey yaptım. Ee, sonra oltamızı alıyoruz yine. Her zamanki gibi. Attık, tutmadı. Attık. Seneye e, tutacak. Evet. Evet, tuttu. Geldik böyle, girdik, e, dolaştık falan filan. İşte işimiz vardı, yeniden girdik. Sonra kapattık. Tık, kapandı. Bu kadar basit. Şimdi bunun daha güvenli olmasının sebebi, adam buraya gelir mesela, bunları gördü. Buraya gelir atlar, ölür. Veya ölmez, işte orada kalır falan. Veya adam buraya gelir item atmaya çalışır. Item attığınız an yanar gördüğünüz gibi. Hani geçmez. Ee, bu bölüm bu kadar o zaman ya. Başka anlatabileceğim bir şey yok. Tabii ki e, serinin devamı gelmesi size bağlı. Dediğim gibi ilk e, partta da dedim. İstek gelirse e, çekerim. Gelmezse çekmem demiştim. Fakat bir iki yorum gördüm. Beğenen arkadaşlar olmuş. Bunu da çekeyim dedim. Neden e, bilmeyesiniz ki. O zaman e, lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.